Selam. <laughs> Ee, bu videoda size son zamanlarda dinlediğim ve çok beğendiğim birkaç podcast önerisi sunmak istiyorum. Çünkü yaptığım iş gereği ben mavi yakalı bir çalışanım. <laughs> Ve e, çok fazla beynimi kullanmam gerekmiyor açıkçası gün içinde. O yüzden günde bazen sekiz saat durmadan podcast dinlediğim zamanlar oluyor. Podcastlere sarmış bir şekildeyim bayağı bir. O yüzden en çok dinlediklerim, en çok sevdiklerim hakkında konuşacağım. Ama öncelikle söylemek isterim ki bu videoda o aradığınız kişisel gelişim podcastini bulamayacaksınız. Ee, sıralamasını neye göre yaptım? Yani böyle biraz en sevdiğimden en az sevdiğime do- doğru gitmiyor açıkçası. Bunların hepsi çünkü dinlemekten çok hoşlandım ve çoğunun tüm bölümlerini de dinledim zaten. Biraz daha farklı bir sıralama yaptım yani bunu yaparken.
Şifreli e, sıralama. Çözene on dolar.
<laughs>
<laughs>
İlk bahsetmek istediğim podcast serisinin adı Umarım Annem Dinlemez. Bunu yani çoğu kişi duymuştur diye düşünüyorum. Çünkü karantina zamanında çıkan podcastlerden bir tanesiydi ve ben de böyle hani ilk bölümlerden itibaren dinlemeye başlamıştım. Ondan sonra gerçekten çok fazla ilerledi. Bazı yerlerde canlı podcastler de yapmaya başladılar hatta. Ve şu an dinlemeye devam ediyorum. Tüm bölümlerini dinlemedim açıkçası. Ama yani bir yüzde doksanını dinledim. Bu podcast'i ilk başta önermek istedim.
Podcast dedin.
<laughs> İlk bu podcast'ten bahsetmek istedim. Çünkü bu podcast'i hem çok seviyorum hem de destekliyorum. Programın sunucusu Tulu Özlü. Her bölüm farklı konuk, bir veya birden fazla konuklarıyla birlikte bazı konulardan bahsediyor. Bu konuklarla konuşulan konular genel olarak aynı noktadan belli bir çizgide ilerliyorlar. Tabii ki her kişinin yaşadığı, her konuğun yaşadığı farklı tecrübeler olduğu için ise <laughs> farklı noktalara doğru devam ediyor.
Saldırıya uğradı.
Seks ve cinsellik olarak basitleştirmek istemiyorum bu konuları. Ama şöyle diyebilirim ki daha çok seks ve cinsellik konusundaki bastırılmışlıklar, konuşulmayanlar ve hatta yaşadığımız toplum gereğince konuşulamayanlar. Tulu Özlü moderatörlüğünü çok seviyorum. Çünkü her konuya nasıl yaklaşması gerektiğini konuşma süreciyle birlikte çok güzel ölçüp tartıyor ve o şekilde devam ediyor muhabbete. Babaannesini bile konuk alıyor ve babaannesiyle bile bu konuları belli bir noktada konuşabiliyor. Yani siz düşünün. Hatta babaannesinin konuk aldığı bölümde en sevdiğim bölümlerden bir tanesi. Dinlemenizi kesinlikle öneririm. Evet, ikinci önermek istediğim podcast ve galiba en çok dinlemekten keyif aldığım podcast bu. O Tarz mı? O Tarz mı Can Bonomo'nun sunuculuğunda Can Sungur, Can Temiz, İsmail Türküsev, Bengi Apak gibi isimlerin e, on and off şekilde devam ettirdikleri bir tane podcast. Bayağı bir sezonu var. Ve ben ilk başta iki sene önce, hatta üç sene önce dinlemeye başlamıştım. O zaman yeni bölümlerden başlamıştım biraz son sezondan. Sonra çok fazla sardı beni ve giderek geçmiş sezonlara doğru ilerlemeye başladım. Şu an sanırım ilk sezonundayım. Hatta böyle radyo programı zamanındaki ımm, bölümlerindeyim. Şu an yayın-, yayınladıkları yeni bölümler genellikle kırk dakika civarı. Fakat ilk bölümlere döndüğümüzde biraz daha radyo programı olduğu için bir buçuk saate aşkın bölümler var. Eee, bu podcast'in de asıl konusu bölüm başı iki tane soru alıyorlar ve bu soruları işte e-mail üzerinden dinleyicilerinden alıyorlar. Bu soruları anonim bir şekilde yayınlayıp bunların üzerine çözüm bulmaya çalışıyorlar. Yani insanlar genel olarak hayatlarında başına gelen, iş yerinde, ilişkilerinde, aile hayatında başına gelen sorunları bunlara güzel bir dille, biraz da komik bir dille yazıyorlar ve onlar da tamamen bu sorular üzerinden sorulara cevap vermek amaçlı bir şekilde geyik yap-, yapılan bir podcast. Ve tamamen bu podcast'teki tüm isimlerin muhabbeti benim çok hoşuma gidiyor ve belli bir süre sonra hani şu an kendi arkadaş ortamımda zaten çok özlediğim için sanki bir arkadaş ortamındaymışsınız ve sürekli geyik muhabbet dönüyormuş gibi kahkahalar atarak dinlediğiniz bir podcast'a dönüşüyor. Gerçekten çok sevdiğim ve çok önermek istediğim bir podcast. Bir iş var şu an arkamda. Ee, üçüncü podcast'a gelince, bunun adı Podcastia. Podcastia'da da zaten aynı isimler yer alıyor otarzmda olduğu gibi. O yüzden bunları arka arkaya söylemek istedim. Podcast'e aslında yeni yeni başlamıştım böyle bir, bir ay önce falan. Çünkü ilk başta dinlemeye çalıştığımda konsepte çok alışkın değildim. O yüzden biraz farklı gelmişti bana. Ama son zamanlarda severek dinledim ve bitirdim yani. Şu an güncel olarak takip ediyorum. Bunun konusu ne? Dungeons and Dragons diye bir tane role play oyunu var. Genelde geçmiş zamanda geçen, kendinize bir karakter yarattığınız, bu karakter elf olabilir, büyücü olabilir, işte kedi adam olabilir, bir evren. Kendinize bir karakter yaratıyorsunuz ve bu karakteriniz bildiğiniz normal nasıl bir bilgisayar oyunu oynadığınızda zaman geçtikçe skill'leri oluyor, işte, e, level atlıyor, büyüleri açılıyor falan böyle bu şekilde. Ama bu sadece sesli, kurgusal olarak oynanan bir oyun. Bir Dungeon Master olması gerekiyor bu oyunda ve Dungeon Master'da Podcastia'daki Can Sungur. Can Sungur oyunun moderatörlüğünü yapıyor. Karşılarına neler çıkacağını biliyor. Yani hikayenin yazıcısı. Ve diğer kişiler de kendi karakterleriyle birlikte bu oyunu oynuyorlar. Ses, sa-, tamamen seslendirilerek olan bir şey. Benim ilk başta zorluk çektiğim nokta şuydu ki, bir şeyi sadece dinleyerek hayal etmek zor gibi geliyor insana. Çünkü bildiğin bir dizi izliyormuşsun gibi ya da işte görsel bir oyun oynuyormuşsun gibi ama aslında sadece sesli. Ama bu zamanda dinlediğimde çok hoşuma gitti ve hani bö-, böyle ilk birkaç bölümü geçtikten sonra gerçekten tamamen kendimi kaptırdım içine. Bu Dungeons and Dragons'ı bir de şu an Kaan ve Koray'la oynamaya başladık. Kaan Dungeon Master'ımız. O yüzden şu an böyle hem podcast'te dinlediklerim hem kendim oynadıkça oyunu böyle biraz daha hepsini birleştiriyorum. Yani oyun oynamak için tek ihtiyacınız olan şeyler bir hikaye. Yani bir Dungeon Master aslında hikayesiyle birlikte.
Bir tane tabii size bir harita çizersek güzel olur bazı şeyleri anlamanız için. Ve de internetten bulduğunuz kendi karakterlerinizin bilgileri, bir de yirmilik, sekizlik zarlar. Bu zarları internetten satın da alabiliyorsunuz. Ama normal mesela biz Discord'dan oynuyoruz Kaan'la oynadığımızda. Oraya direkt işte bazı kodları var ve girdiğinizde zaten direkt zarı atıyor. O yüzden oynamanın hiçbir zorluğu yok. Tamamen beleşe çok eğlenebileceğiniz çok zevkli bir oyun. Podcast'te de bunun en güzel örneklerinden bir tanesi. Dinlerseniz, hoşunuza giderse oynamak da isteyeceğinizi düşünüyorum. Sıradaki önermek istediğim podcast Zaman Altı bir podcast tiyatrosu. Bu da Mert Günhan, Pelin Baynazoğlu ve Yiğitcan Erdoğan imzalı bir podcast serisi. Yani şu şekilde söyleyeyim, bu podcast dinlerken biraz böyle mini bir diziyi izlemişsiniz gibi hissediyorsunuz aslında. Tamamen kurgusal bir hikayeden yola çıkarak yazılmış bir şey. İlk bölümde Mert Günhan bir tane zaman makinesi icat ediyor ve bu şekilde Hitler'in annesiyle tanışıyor. Ve olaylar oradan sonra zaten gelişiyor. Tarihsel olayların içerisinde yolculuk yapan iki kişi başlarına gelen olaylar şeklinde devam ediyor ve bu da dikkatinizi vererek dinlemeniz gereken bir podcast aslında. Gerçekten çok güzel yazılmış bir podcast. Seslendirmeleri çok güzel. Bölümleri yarım saat yaklaşık olarak ve otuz tane bölüm var. Bu beni çok etkileyen podcastlerden bir tanesiydi. Yani nasıl bir film çekebiliyorsanız aslında bunu podcast gibi de yapabilirsiniz diye düşündüren bir şeydi. Son derece fantastik, sürükleyici ve de yaratıcı bir podcast. Büyük Tufan isimli sıradaki podcastimizde yine aynı şekilde Zaman Altı podcast'inin yapımcısı.
Girişi bir daha alsana.
<laughs> Kaçıncı olduğunu bilmiyorum. Saymadım.
Saymadım artık.
<laughs> Sıradaki podcast'imiz ise altıncı podcast önerisi olarak İbrahim Selim'den Bunu Ben De Yaparım. Yani bu İbrahim Selim'in seslendirdiği ama arkasında daha fazla prodüksiyon olan bir iş. Ee, Bunu Ben De Yaparım podcast serisinde çerezlik küçük temalar, farklı farklı serilerden bahsediliyor. Mesela örnek verebileceğim Halloween serisi diye bir şey var. üç senedir yayınladıkları, hep Halloween zamanında üçer bölümlük. Bölümleri zaten on beş dakika falan. Daha önce dünyada, genellikle Amerika'da yaşanmış olan Halloween'deki korkutucu olaylardan bahsedip hatta araştırıp buldukları küçük korku hikayelerini anlatıyorlar size ve gerçekten böyle hani moda sokuyor ve böyle bir, bir korku filmi izlediğimden biraz daha fazla bazen beni korkutuyor. Ya da komplo teorileri serisi var başka bir çok sevdiğim. Hani internette araştırıp aslında bulabileceğiniz bilgiler tabii ki. Ama onlardan dinlemek biraz daha hani sanki biri bu bilgilerin hepsini süzgeçten geçirmiş ve size bunların em, en komik, en ilgi çekici partlarını vermiş gibi. Zaten bir İbrahim Selim hayranı olarak bu podcast'ı çok seviyorum ama çok fazla bölümü yok. Yeni bölümler gelmeye devam ediyor mu bilmiyorum ama en sonki bölüm galiba birkaç ay önce gelmiş. Bu podcast'ı kesinlikle dinlemenizi tavsiye ederim ve böyle sizi gerçekten bazı noktalarda aydınlatıyor da yani. Ama öyle zevkli bir şekilde anlatıyorlar ki bu ciddi olayları.
Uzaylılara inanıyorsun.
Dinleme Ne?
<chuckles> Uzaylılara inanıyorsun artık.
Uzaylılara inanıyorum şu an mesela.
<chuckles>
<laughs> Dinleme zevkinizi çok fazla kat kat arttırıyor. Gidip Wikipedia'dan, Wikipedia ne kadar güvenilir bir kaynak oldu bilmiyorum ama gidip normal Google'dan okuyabileceğiniz bir kaynağa göre daha zevkli bir şekilde size bazı bilgilendirici şeyler veriyor bu konulardaki. Evet, bu güzel oturduğumuz parkta size son podcast önerisini vereceğim hazırsanız. <laughs>
Okay.
Hava burada biraz güzelleşmeye başladı. Yani üşüyorum şu an aslında ama <laughs> yine de fena değil.
Ben de. <chuckles>
En azından güneş var. O yüzden bugün biraz gezintiye çıktık. Ee, evet, son podcast önerim de Deniz Göktaş'a ayıracak vaktim yok. Deniz Göktaş'ı zaten belki biliyorsunuzdur. Böyle daha çok Kadıköy'de yaptığı stand-up'lardan. Ben hiç canlı izlemedim ama YouTube'dan ya da internetten başka kanallar aracılığıyla Deniz Göktaş'ı buralardan zaten biliyor olabilirsiniz. Bu podcast'te ilk başta kendisi başlattı. Uykusuz Dergisi aracılığıyla devam ettirdiği ama yine çok bölümü olmayan konsepti aslında Deniz Göktaş'a ayıracak hiç vakti olmayan ama bunu okumak istiyorum.
Yalan söyleme artık dinleyicilere.
Deniz Göktaş'a. <laughs> Aslında hiçbirini dinlemedim. Podcast'lerini tamamen Spotify'dan arıyorum işte. Bakıyorum ne beğeniyormuş. Deniz Göktaş'a ayıracak vaktim yok. Bütün vaktini Deniz Göktaş'a ayırmak zorunda olan birinin hayat hakkında ipe sapa gelmez düşüncelerini anlattığı bir podcast serisi. Gerçekten özeti bu yani. Bunun hakkında ne söyleyebilirim diye düşündüm. Ama tamamen kendi yaşadıkları, internette gördüğü şeyler, başına gelen olaylarla ilgili konuştuğu bir podcast serisi ve ben boş muhabbet aşığı bir insan olarak o kadar da boş değil aslında. Yani, yani gayet güzel, sürükleyici. Adamın şeyini de çok seviyorum yani. Bakış açısını ve böyle bir tarzını da çok seviyorum. O yüzden bu podcast'te son önereceğim podcast olarak yerini yedinci sırada alıyor. Ama bu, bu, bu videoda zaten bir sıralama yok. Öylesine yani. Bunu sadece sona atmamı se- yani açıklamayacağım. İşte sıra sıra söyledim yani hepsini.
İzleyin, dinleyin işte.
Ya evet, bunda çok bölüm yok.
<chuckles>
O yüzden çok dinlememişim yani. Daha fazla dinlesem keşke olsa da. O yüzden. Öyle.
Atarlı bir son oldu. <chuckles>
<laughs> De- Deniz Göktaş'a sesleniyorum buradan. <laughs> Daha fazla podcast versin bize. Daha çok sinirlendim. Kişisel gelişim podcastlarını da çok dinlemeye çalıştım. Arkadaşlarım çok tavsiye etti. Tanıdıklarım çok tavsiye etti. Hatta işte çalışmaya başladığımda bir şey açtım. Soru, soru açtım Instagram story'den işte hani bana podcast tavsiye edin diye. Gerçekten çok fazla insana çok fazla podcast önerisi dinledim ve süzgeçten geçirdiğimde bana en çok uyanlar bunlar ama zaten ikişer tanesinin yapımcıları da aynı. Demek ki benim, ben de çok insan dinlemeyi de sevmem aslında. Çok yanlış bir yere gidiyorum şu an.
<chuckles> Tavsiye veriyordun en son.
Bu videodan sonra güzel bir vlog bizleri bekliyor. Amsterdam vlogu.
İyi tatiller diliyorum kendime. <chuckles>
Gözüme güneş girmeye başladı tam şu an.
Üşüyorum ben de.
<chuckles> Hadi sıcak bir yere gidelim.
Sıcak bir yere gidelim mi o zaman? Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
<chuckles> Evet, geldik güneşe. Sizin de bana önermek istediğiniz İngilizce veya Türkçe podcast serileri varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Güzel ilkbaharlar diliyorum size.